Bak gitmeyen yamaç dedesi de gidecek diye. Nasıl bak.
Ne oldu dede?
Bak gitmeyecekti normalde, bak ağlardı.
Hadi gidecek.
Hadi gidelim dedi ona Neşko.
Bak.
Hadi.
Hadi gel ayakkabılarını giyelim.
Dedesi de montu giydi onları indirme.
Ayakkabılarını giyelim.
Gel ayakkabılarını.
Bule. Bak dedesi ne diyor Bule?
Ne diyeyim?
Burada niye düğme var?
Heh.
Ee, lambası onun. O şeyin lambası. Anahtarları. Işık yaptı de.
Dedesinin montunu gördü. Hadi git.
Babam montu giyince hadi deyince hemen hadi.
Tabii yoksa ağlardı gitmemek için.
Işık yapmıyor.
He.
Ayakkabıyla basıyoruz azıcık.
Bas Neşkom bas. Temiz onun ayakkabıları içeride giyilir.
Temiz baksana hiçbir şey yok.
He. Çok dedeci, ikisi de çok dedesini seviyorlar.
Hadi kalk bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapayım onlar?
Gel.
Bak bak dedeye
Dede.
Hadi gel.
bak hiç. Bak ağlardı normalde giderken bak.
Hadi gel. Hadi.
Ah yavrum bay bay.
Hadi bay bay yap anneanne.
Bana bana yapar bay bay.
Hadi bay bay anneanne.
Hadi bay bay tamam. <laughs> Neşkom bu da Aykut'a
Bay bay anneanne.
Hı.
tanımıyorsun.
Ver anneciğim onu da alacağım.
Hı.
Ver sen gel kucağıma.
Hı.
Hop.
Hadi bakalım dedesi indirsin
Ha, yeter.
Saçıma bak başım.
onları. Dedesi indirsin onları.
Hadi arabaya bineceğiz zaten.
Buğlem giyebildin mi ayakkabılarını anneciğim?
Asansörle inseniz be gelin. Eşyalarla.
Ne, ver böyle. E, eşya aşağıda ya, inme.
Tamam ben onları alacağım.
İn, in aşağı.
Neyle ineceğim?
Asansörle.
Ay inemem.
Değil mi?
Sen in Kerim, al yamacıyı.
İnmem.
Bulem de gitsin seninle.
Gidecek misin sen dedenle?
Git dedenle kızım sen de inin iki dakikada.
Gel.
Hayır.
Hadi sen giyin Kerim, onlar annesinle insinler.
Kızım.